Evrenin büyüklüğünü düşündüğümüzde sadece dünyada yaşam olma olasılığı oldukça düşük gözüküyor. Tüm evrende milyarlarca yıldız ve gezegen var. Bu da yaşamın başka yerlerde de var olabileceği anlamına geliyor. Peki uzaylılar hangi gezegenlerde yaşıyor ve onları bulabilir miyiz? Bu soru uzun yıllardır bilim insanlarının ve meraklı insanların ilgisini çekiyor. Bugün sizlerle beraber bu soruya bilimsel bir bakış açısıyla yaklaşacağız. Selamlar, ben Bruce, videoma hoş geldiniz. Gelin sizlerle beraber evrenin büyüklüğünü anlamak için basit bir hesaplama yapalım. Sadece Samanyolu galaksisinde yüz milyar civarında yıldız bulunuyor. Bu yıldızların etrafında dönen milyarlarca gezegen var. Eğer bir gezegende yaşamın oluşma ihtimali bir olasılıksa o zaman tek bir galakside bile uzaylı yaşamı için pek çok fırsat var. Ancak bu konuda kesin bir bilgiye sahip değiliz. Fermi paradoksu bu durumu şöyle özetliyor. Eğer evrende bu kadar çok gezegen varsa ve yaşamın ortaya çıkma olasılığı bu kadar yüksekse neden hala uzaylılarla karşılaşmadık? Bu sorunun cevabı belki de galaksiler arası mesafelerin ne kadar büyük olduğunda ya da uzaylı medeniyetlerinin bizimle iletişim kurma yöntemlerinin biz fark etmeden yapılıyor olmasında yatıyor olabilir. Uzayda yaşamın var olabilmesi için belirli koşulların sağlanması gerekir. En önemli koşul gezegenin yaşanabilir bir bölgede yer almasıdır. Yaşanabilir bölge bir gezegenin yüzeyinde sıvı halde su bulunmasını olanak tanıyan mesafedeki bir bölgedir. Su yaşamın temel yapı taşlarından biri olduğundan bir gezegende sıvı suyun bulunması o gezegende yaşamın var olma olasılığını arttırır. İnsanlar yüzlerce yaşanabilir gezegen keşfetti ve bunlardan bazıları dünyaya benzeyen özelliklere sahip. Bazı gezegenler dünyaya çok benzer bir şekilde yaşanabilir bölgededir ve bu bir gün yaşamın bu gezegenlerde var olabileceğini gösteriyor. Yaşam bizim bildiğimiz şekilde karbon bazlıdır. Ancak bilim insanları silisyum gibi başka elementlerin de yaşam formlarını oluşturabileceğini öne sürüyorlar. Silisyum, karbonun benzeri bir yapıya sahip ve belki de farklı koşullar altında başka bir yaşam biçimi ortaya çıkabilir. Bu tür yaşam formlarının varlığı bizim yaşam anlayışımızı aşan bir boyutta olabilir. Uzaylı yaşamını bulmak için en büyük çabayı SETI projesi harcıyor. Uzaydan gelen radyo dalgalarını ve diğer elektromanyetik sinyalleri inceleyerek uzaylı yaşam izlerini aramaya devam ediyor. İnsanlık elektromanyetik sinyaller yayarak uzaya doğru mesajlar gönderiyor. Ancak bu sinyaller büyük mesafeler nedeniyle bir uzaylı medeniyeti tarafından algılanmayabilir. Ayrıca bizim göndereceğimiz sinyallerin bir başka medeniyetin alabileceği radyo dalgalarıyla uyumsuz olması da mümkündür. Sonuç olarak uzaylıların var olması oldukça olası bir durum. Ancak onları bulmak galaksiler arası mesafeler ve teknolojiye dayalı sınırlamalar nedeniyle oldukça zor. Yine de insanlık olarak bu soruya cevap arayışımız devam ediyor. Belki bir gün çok uzak bir gelecekte evrende yalnız olmadığımızı kanıtlayacak bir keşif yapabiliriz. İşte o zaman uzaylılar var mı sorusuna net bir cevap Bulmuş olabiliriz.